Geceler, geceler. Niye söylüyorum? Canlarım, randevum var. Ee, Okşan e, Büyük Ses. Büyük Ses olarak kasetim, plağım çıkıyor inşallah yakında. Tüm müzik marketlerde alabilirsiniz. Sünnet, düğün, her yere geliyorum canlarım. Ee, valla şaka bir yana hakikaten dört tane şarkı okuyacağım. Şimdi Unkapanı'na gidiyoruz. Ee, yanımda Peti var. Ee, bebeğim bir de e, kardeşi var. Beraber, hep beraber gidiyoruz. Lorena da oraya gelecek galiba. Çok heyecanlıyım. Ay, kalktım uykudan. Zeytinyağı, limonlu zeytinyağı içtim sesi güzelleştiriliyor diye. Yumurta içtim. Ee, bir de ay neydi o? Tarçınlı su. Tarçınlı su içtim. Ee, hala sesim iyi mi sesim kılçık? Ne ne ne. Bak ha bir de şey şey öğrendim. Ee, neydi ya? Karnı şişiriyorsun ya, egzersiz yapıyorsun sesin güzel olsun diye. Bak. Ondan sonra bak nefesi böyle bırakacaksın. Terapi yapıyor gibi. Aynı öyle bırakıyorsun yavrum nefesini. Ondan <laughs> sonra Peti Burley de burada. Bana eşlik ediyor yavrum, sevgili avukatım. Ee, sevgili menajerim, organizasyoncu. Sevtapçım canım benim. Ee, Sevtap benim e, sesimi çok aşık olduğu için sesimi çok beğenmiş. Okşan sana kaset çıkarmam gerekiyor dedi. Vallahi kaseti Sevtap çıkartıyor bana. Ee, dur bakalım, e, benim üstümden belde kazanacak herhalde. Bu sesle kazanır mı acaba bilmiyorum. Ee, şimdi biz birazdan çıkıyoruz derneklerim. Artık orada stüdyoda stüdyoda giderken ederken e, çekeceğim bakalım. Ay dua edin bana sesim güzel olsun ne olur ya. Ay dört tane şarkı seçtim. Geceler var içinde, evet. Dur bakalım. Ay harbiyelerde kaldı ki taksi taksiler durmuyor. Pe- durmayan taksilerin plakasını da Peti alıp şeye e, gönderiyor şikayete. E, şu ana kadar sekiz on tane plaka gönderdik. Maşallah. Gönder. Gönderdin mi hepsini? Ha.
Unkapanı'na gideceğiz.
Bak bir tane daha durdu.
Bak Okşan.
Dur, dur. Ay evet canlarım. Unkapanı'na geldik. Birazdan ünlü olmaya doğru e, Okşan Büyük Ses olarak e, şarkılarımı söyleyeceğim inşallah. Ama şeyi bulamadık. Alıyor musun Lorena'ya? Lorena! Lorena'yı arıyoruz. O da burada da Lorena. Lorena benim Okşan. Bak şeyin önündeyiz, o bülbül dedin ya. Ha oradayız biz. Sarıyer Bölgesi'nin oradayız zaten. Sen, sen iç, üst kat iyi mi? Şey mi? Müsait mi? Sipsi alıkılıyor mu? <laughs> Beni gördün mü? Ben seni gördüm. <laughs> Yanında biri daha var senin.
Karşında biri var, kikirik atıyor. İyi hadi geliyoruz. Metin'in telefonu bu. Zaten üçte randevumuz orada. Gelelim. Gel orada oturalım, çay içelim diyor. Al şunu. Hadi gel. Gel kılçık. Lorena aşağı gelsin. Sipsi. Aşağıda sipsi. Buraya gel. Tam buraya buraya. Ay. Evet, organizatör e, ortağım, Sevtap'ın ortağı Lorena <laughs> gelmiş burada şey yiyor.
Ben o.
Kıymalı börek. Afiyet olsun. Yerimiz herhalde ileride. Bülbül kasetçilik. Orada ay çok tikleniyorum Lorena. Nasıl okuyacağım hiç bilmiyorum.
Ben tutarım.
Soğuk su içince sese iyi geliyormuş diyorlar. Vallahi dur bakalım. O boğazdaki şeyi atıyormuş. Ay çok şükür mantiler gördük. Aa bebeğim bebeğim. Hadi afiyet olsun sana. Bize ısmarlamıyor. Eski Lorena nerede?
Ismarlamıyor muyum?
Hiç te- teklif etmedin ama yiyin için demedin.
Buraya niye çağırdım sizi?
Gel, kendi yemeğini göstermek için. Biz sen ye biz bakalım diye.
Aman sen ne söylesen zaten
Canım benim çok güzelsin bugün.
zoomluyor bak zoomluyor.
Ya, ah parasızlığın gözü kör olsun. Ah. Keşke benim param olsa ben de yesem börek. Kız Lorena şu kırıntılarını bana bırak da o kırıntılarından yiyeyim bari. Ha? Anam her an çatalı bana saplayacakmış gibi bakıyor. Bu ne böyle, niye böyle sinirlisin sen? İyi misin? Sen ne işin var Unkapanılarda buralarda? Yoksa sen de mi kaset çıkaracaksın? Yoksa sen de mi geceler okuyacaksın? <laughs> Niye bunu benimle konuşmuyor hiç?
Yemek yiyor.
Afiyet olsun.
Şaşırdım, ağzım açık kaldı yemin ederim.
Afiyet olsun bebeğim, afiyet olsun. Ye. Kendi malınmış gibi ye. Hah.
Yiyin dedim yemediniz, ben ne yapayım?
Ye. Yemedin de neyse. E demedin Lorena yani. Gerçek gerçek. Nasıl çiğniyor, nasıl yutuyor. Ay kız bir tane şeyde belgeselde var ya, monitör kertenkele miydi?
Ya.
Hani diliyle uzatıyor yemek sinekleri, uz, dili upuzun oluyor. Onun gibi yut. Güzel kızım kızım. Menajerim Sevtap gelince bize kebap söyler. Ne yapalım böreği? Ya bir gün paramız olursa biz de yiyeceğiz inşallah. Ay ne uğursuz bir gün ya. Aşağı bir indik, dolu bastırdı. Kar doluya dönüştü.
Sen dedin aşağı inelim.
Bak bak çayımın içine dolular yağdı.
Aa su, suyu su buranın mı?
Baksana halime.
Senin miydi o su?
Benim canım. Ha onlardan alıktık yani.
İki şeker alabilir miyim ya?
Gitme. Ay bakar mısınız?
Bir şey diyeceğim, o kız bak bir şeyler yiyecek de o yukarıda niye yedirtmedi?
Hangi kız?
Yemez o, inattır o. Ondan uğraşamazsın sen.
E niye bakıyor?
Bir şey mi alıyor?
Boş ver.
Alıyorsa ben alayım ona.
Ay saçmalama, alır o. Bırak, o sevmez öyle şey.
Canım benim.
Ay halimize bakın.
Hiç akmıyor.
Ay bir de sesim kısılacak, şarkı okuyayım. Nasıl okuyacağım ben ya bu halde?
Okşan senin sesin yerine ben okuyabilirim.
Ya ben ben de aslında sen vokal yapsan bana.
Sen ağzını oynatırsın böyle. Evet.
Ama senin dört tane.
Hangi şarkıyı söyleyeceğiz?
Şimdi sürpriz burada söyleme.
Ha. Ben sana vokallik yaparım.
Oh. Kız Lorena'ya e, niye öyle sevgi dolu bakıyorsun?
Bir başsağlığı bile dilemedi. Bak kız kardeşi bilirdi.
Dilemiş ayol.
Çok sesli.
Arkadaşlar Lorena'nın babası rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
Ay döküldü.
E, gerçi geçenki videomda da söylemiştim ama e, yine söyleyeyim. O ta o da yazık. Ta nerelerden gel canım benim, sağ ol. Bir tanem. Niye nalet nalet bak bir tanem diyorum hala suratın ekşi ya.
Yapısı öyle ekşi.
<laughs> Bülbül sesi var şarkıların
Hani yemezdi.
Aşkım o birisi böyle şey yapsın yapmaz o. Sen kaybı burada varım yani.
namelerinde, namelerinde.
Normalde yedim geldim de kahve içtim.
Sende var.
Aşkım yap yemez o.
Sen şeysin ağza gibi.
Yemez.
Otur otur. Kalk kalk.
O bana yeme dese de ben yerim ki.
Aferin ye.
Aa, şeyi mi söylesem acaba?
İnat o canım.
Karlar düşer, düşer düşer ağlarım.
Düşer düşer ağlarım.
Ay dur.
Hep
Dur ama.
<laughs>
ismini, hep ismini.
Ah.
Aa, ne oldu? Saçıma mı takıldın? Gelen saçıma da neyse, burada biz çayımızı içelim de artık e, stüdyoda.
Oy. Okşan beni iki saattir burada bekletiyor arkadaşlar.
Ayol bak, Lorena ta Güneşli'den geldi.
İki saat.
Biz Harbiye'den buraya beş dakika, Lorena bizden önce gelmiş. <laughs> Vallahi. Canlarım binaya girdik. Binaya bakın. Butmadi bir yere geldik. İnşallah. Bir de bağırtılar var yukarıda. Petiler çıkıyor önden de. Çok karanlık ya. Çal bakayım orası mı? Sorun bir. Yazmıyor mu? Bence burası değildir ya.
Sanki bir kat daha var.
Ay bu.
Dur arayayım adamı. Şenol Bey.
Şenol Bey.
Ha yukarısıymış. Bu bina. Eyvah eyvah.
Gel aşkım.
Ha yukarı doğru kağlaştı biraz sanki. Binanın girişi çok korkunç. Vallahi.
Şunun geliyor diyeceğim.
Evet canlarım geldik. Ee, bir yer madden. Bakın ses yalıtımları bunlar. Bu ses yalıtımıyla e, sesim dışarı gitmiyor.
Okşan o rengin üstüne manzara
Ee, beyefendi isminiz neydi?
İsmim Murat Sönmez.
Murat Sönmez. Hoş bulduk efendim.
Evet, sizler de hoş geldiniz.
Şenol Bey de dışarıda. Sağ olun, sağ olun.
Evet.
Kendisi de e, şarkı söylüyorsun.
Evet.
Hangi dalda?
Ee, her tarz sanat müziği, fantazi müzik diyelim de yani toplama.
Ha, a, fantazi, fantazi pop değil de türkümsü biraz.
Evet. Fantazi, pop da okuyoruz.
Ha.
Pop müzik de.
Bir, bir örneği de varmış. Ee, şöyle bir açalım bakalım.
Oyna Gitsin de bir klibimiz yeni dün yayınladık.
Evet. Şöyle biraz çalsın. Biraz sesin.
Fokur fokur kayna gitsin. Oh oh, oryanteller de oynuyor. Bir kapatabilir misiniz?
Tabii ki.
Çıplak bir ses alabilir miyim sizden? Ses farkını şey yapacağım. Larını açmayacaksın değil mi?
Yok.
Ha. Dur o şey, sesi gitsin telefonun.
Yok hayatım yok.
Bunun telefonu susmaz. İlla bu değil de başka bir şey de söyleyebilirsin.
Başka bir şarkı mı söyleyelim diyor.
Ha, bir tane şöyle çıplak sesle alalım. Şimdi orada bir sesini duyduk ya. Bu ses e, sonuçta e, profesyonel yapıldı.
Evet. Tabii.
Burada mı yapıldı?
Burada yapıldı.
Hı hı, bu stüdyoda.
Ee, mix mastering dışarıda yapıldı. İşte dışarıdan sazlar geliyor. Tek tek işte.
Ha, sizinki e, benimki gibi, benimki altyapısı hazır olan bir şey.
Tek tek. Tabii tabii hazır.
Sizinki hazır değil.
Bizimki hep tek tek çalıyor. Aranjör, önce aranjesi hallediliyor parçanın.
Ha.
Ondan sonra sazlar tek tek gelip çalınıyor. En sonunda mix mastering yapılıyor işte. En son oturma müzik.
Evet.
Ee, Murat Sönmez.
Neydi isminiz bir daha söyleyin. Murat Sönmez yazarsanız zaten o şarkısı çıkacak. Şimdi bir tane alalım, can oyna gitsin.
Oyna gitsin.
Şarkısının adı.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da bir adım bile atmam. Kadrimi kıymetimi sana olan sevgimi bilmedin bileceğin yok. Yalancı dostlarından, el alemin lafından geçmedin geçeceğin yok. Böyle bir...
Bu gönül az mı?
Evet. Bu gönül azmı kahrını çekti. Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın. Yaralı kalbim affeder mi?
Vallahi ses var. Mükemmel maşallah. Bir şey değil mi?
Teşekkür ederim.
Oradakinden daha iyi sesin. <laughs> Vallahi çıplak sesi daha iyi değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Şeyin sesine benziyor.
Çok iyi ses.
Gülşen'le polemiğe giren kim?
Yo, ben çok kimsenin sesine benzetemedim.
Ee,
Çok iyi sesi var. Çok böyle e, yani gümbür gümbür adamın sesi.
sahne yapıyorum tabii.
Mikrofonsuz çıplak öyle mi?
İzzet, İzzet, İzzet Yıldız.
Tabii Galata Sanat Restoran'da. Ya evet, sahne yapıyorum akşamları.
Sahne yapıyorsun. Ha, akşamları.
Sa-
Aa, Galata Sanat Restoran'da da sahne yapıyormuş. Şimdi bana seni, ben profesyonel değilim. Ben öyle şey, e, senin az önce dediğin gibi ortalıkta bir sürü dolanıyor sesi olmayan. Onlardan biri de benim hayatım kısaca.
Ya.
Şöyle bir şey diyeyim sana. E, ben tabii espri olsun ama sesim de güzel çıksın istiyorum. Çünkü bir gecede sahne alacağım.
Tabii tabii.
E, bana tav- şarkı söylerken bana tavsiye edebileceğin sesi mesela hani nefesimin kesilmemesi için bir şeyler var mı böyle? Mesela sen oturarak söyledin. Oturarak söylemek çok zor derler.
Evet, diyaframı e, tabii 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 tabii.
Ayakta daha mı kolaydır?
Ayakta tabii diyaframı kul- daha rahat kullanır.
Diyafram karın şişirmek.
Tabii.
Nefes alıyorsun. Buradaki sesle direkt şey yapıyorsun.
Hmm. Bu bıldırcın yumurtası falan diyorlar peki onlar doğru mu?
Göğsünü. Yok. Bence e, en güzeli güzel dinlenmek ve uykunu almak yani.
Fethi niye alıkıyorsun?
Setup, setup.
Ha ha şey değil ya, video değil. Ha video benim yavrum.
Hayır, setup.
Pardon, e, bıldırcın yumurtası gerçekten doğru mu?
Vallahi onu tam olarak bilmiyorum ama ben yok, kesinlikle yanlış.
Ses açar mı? Soğuk su doğru mu? Ama ben internette araştırdım, soğuk su için diyor.
Yok, ben
Direkt direkt yazıyor Google'da. Soğuk su boğazdaki şey, her şey buz muz değil, soğuk su için diyor.
direkt boğazım bademciğin şişer ya.
E, boğazdaki balgamı filan şey yapıyormuş galiba.
Evet. Vallahi hiç denemedim onu.
Mesela aslında bazıları da sıcak der değil mi? Sıcak daha mı iyi sanki şey yapar bilmiyorum ki.
Ilık, limon.
Ya benim nefesim kesilmese e, zaten düz okuyacağım.
Ya orta
Onlar da sesi şurada artık e, bir şeyler yapacaklar inşallah.
tabii tabii.
<laughs> Düzeltecekler. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Şenol Bey'i bekliyoruz. O da flash bellek almaya gitti.
Evet.
Sesimi, şarkılarımı... Bir sanatçı doğuyor mu? Ha, benim için. Beni öyle hiç umudun yok gibi <laughs> konuştun sanki.
Doğacak inşallah. Evet.
<laughs> Pek umudun yok gibi geldi bana.
Olacak olacak.
Ah şu Laço'nun sesinin bir gıdımı bende olaydı keşke. Ah, Bu gönül. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica biz teşekkür ederiz.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun Okşan abi.
Sesiniz gerçekten güzel.
Teşekkür ederim.
Eminim. Okşan Büyük YouTube. Takip edin. Bu videoyu da koyduğum zaman ben vlog halinde çekiyorum. Dışarıda buraya geldik gittik bilmem ne o şekilde.
Evet.
Yorumları görürsün artık iyi ya da kötü. Ben bu sese kötü yorum geleceğini düşünmüyorum.
Teşekkür ederiz Okşan abi.
Aynen öyle. Evet canlarım, şimdi Okşan Büyük Ses'ten e, saz performa, performansı.
Uzaklaştırsana böyle. Al sen.
Duvarda ellekim olur, el kızım ellekim olur. Duvarda <laughs> ellekim olur, el kızım. Bak burası ince. Selvi boylum al yalnız almalımı çekiyorum. Şu, çal- çalacağım şimdi. Olmuyor. Bir şey diyeyim mi? Saz çalmak çok zevkli.
Tabii öğrenip de çalmak ayrı güzel bir şey.
İnanılmaz zevkli bir şey. Ama sazın üstadı burada. Şenol Bey. Ver bakayım şeyi. Ah darling, my darling.
Kapatmadım.
Ha, şugarlık. <laughs> Ee, Şenol Bey de burada. O da saz çalıyormuş canlarım. İnşallah bir, o da ondan da bir saz bestekarmış kendisi.
Bestekardır. Evet.
Müslüm Gürses bile onun şarkılarını okumuş.
Taksici şarkısı var.
Taksici mi?
Evet. Taksici diye bir şarkısı var Müslüm Gürses'te.
Müslüm mü okudu? Ben Müslüm'den bir sandalcıyı biliyorum.
Evet okudu. Hatta İbo Show'da bile çıktı şarkı.
Aa öyle mi?
Evet.
Hmm.
İbo Show'un Müslüm Gürses programı vardı böyle İbo Show'un. O, o şarkıyla giriş yaptı.
Ha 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 ha. O zaman eski dönemde.
Evet.
Müslüm Gürses'in şeyi var. Sandalcı çok severim. Asıl kürekleri ağır ağır çek.
Duymuyorlar seni, kulaklık takılı diyorum.
O çok güzel. Çok eskiden dinlerdim onu ben. Uzak kıyılara götür sandalcı.
Götür sandalcı.
Yalnızım bu yerde, arayanım yok. Nasıl sesim fena değil mi? Heh, İyi biraz ya.
Güzel güzel.
Bundan kötülerini gördüm diyorsun ya.
Tabii tabii.
Ha, iyi sevindim buna biraz.
Oo, daha kötü.
Bir, bu e, bana şey gelsin biraz, ne derler? E, heh, iyi bak hadi inşallah.
İyisin sen.
Bir de orada daha iyi çıkacak herhalde. Allah. Bülent'i geçerim yakında ben. Bülent Ersoy solda sıfır bırakacağım. Hadi inşallah darlingler. Birazdan e, Şenol Bey'i ikna edebilirsek bir Selvi Boylum al yazmalım e, çaldırabiliriz ya da e, biri çalar biri söyler bilemem. Dur bakalım.
Kadar çok, ne kadar çok, ne kadar çok.
Devam et. Ne kadar çok
Şu sesi bakacağım. Ne kadar çok aşka iltikarda. Öyle gidiyorsun.
kimin yok sürünüyor.
Kayıt mı yapıyorsun abi?
Evet evet. Biraz söyle bari açmışken. Başka bir şey söyle. Kafana göre. Evet üstadımız.
Kırdın gittin kanadımı, kolumu. Ondan sana gelemedim sevdiğim. Aynısı.
Evet başladı. Şimdi sırada Lorena girdi. Evet.
Aynısını okur gibi yaptır.
Değil mi?
Ha ben tutuyorum.
Yanayım yanayım ateşlerde yanayım o kırmızı dudak.
Ay. Abi pamuk var mı, kulağımı tıkayacağım. Pamuk yok mu?
Bunun aynısını okur gibi yap, kaydedecek.
Ben benim sesimi duyuyorum.
Duymayacağım, duymayacağım. Okur gibi.
<laughs> Lorena.
Playback yapak, yapacaksın, playback. Okur gibi yap.
Yazık gönlü. Adam da gönlü olsun diye küründen şey diyor. Yazık. Sesin çok sesin çok güzeldi ona.
Kırıldı bir kere, olmaz.
Şenol abi.
Hayır, öyle diyeceğim.
Sesin çok güzeldi. Ha.
Yanayım yanayım
Ha.
Harika.
ateşlerde yanayım o kırmızı dudağından bir öpücük <laughs> alayım.
Eh, güzel de güzel. Ha.
Bravo.
Benden bir bok olmaz.
Helal helal. Ay Lorena. Burada bir ses çıktı. Ebru Gündeş vatanı terk edecek. Ee, senin sesini kıskanıp. Ay Allah'ım beş ay unutamam bu sesi ben. Eyvah eyvah. Aşk bağının gülü ol da kefenini bana batır. Bakma canım yandığına. Uzun olacaksın benim, tadım tuzum olacak. Yatağıma gireceksin benim, ille de sen yatacak. Sen geceler, geceler, aa, oh, yok. Dillere düşeceğiz sevin. Oh.
Hangi?
Geceler, geceler, Geceler ağladım geceleri, kalbimdeki acıları çekinmeden.
O ağlama yaparız yani.
Ee, Sevtap Hanım, Lorene'ye şey olmuş ya, şimdi Lorene girdi.
Seni duymuyorum.
Çık diyor, çık dışarı yeter diyor. Garga.
Hadi.
Çıkıyorum.
Öf. Evet.
Çıkıyoruz abla, bitti.
Astrolisimin kapısını açalım az. Heh.
Evet.
Tamam, bitti mi?
Benden bir bok olmaz.
Çok şükür.
Başka diyeceğim bir şey var mı?
Senin mesleğin belli yavrum, boş ver.
İyi, yine erken ararız seni.
Böyle bir şarkı
İşçiysen işçi kal. Ee, Şenol Bey teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederim.
Merhaba.
Elinize kolunuza sağlık.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Ayağınıza sağlık.
Sesimiz güzel olacak mı? Güzel çıkacak mı?
Çıkacak Allah'ın izniyle.
Şimdi o, o sesim bizim dinlediğimiz gibi olmayacak.
Yok.
Saatlerce uğraşacağım diyorsun.
Tabii en az dört beş saat bir şarkıya.
Bir şarkıya. Ee, benim zaten günüm belli. Söyledim size yirmi dördünde.
Yani iki gün uğraşacağım.
Tamam abicim, teşekkür ediyorum ve Murat Bey bana vokallerde
Elimden geleni yapacağım.
Ağzınıza sağlık.
eşlik etti. Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Okşan Hanım'a başarılar diliyoruz.
Sağ olun, ben de teşekkür ediyorum sana. Ee, bu beyefendi eşantiyon <laughs> geldi.
Rica ederiz.
Eşantiyon geldi. O da güler yüzü sağ olsun.
Başarılar.
Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkürler. Bunlar da bunlar işte, biliyorsunuz bunlar. Durmam başladım bile. <laughs> Kendimi düzelteceğim, çekme diyor. Ah canlarım. Bir tane taksi zor bulduk dönüşte. Şu an meydandayız. Buradan eve gidiyoruz. Bana Fethi, Fethi ile bana gidiyoruz. Fethi ve Tırıcı, Pompa'yı gidiyoruz. Vallahi şarkılarımı okudum. Artık nasıl olacak? Adam şey dedi. Bir şarkıyla beş saat uğraşıyorum ben dedi. İnşallah sesimi güzel çıkar. Bir şey gibi çıksa yeter. Bülent Ersoy'un yirmi beş yaşındaki hali gibi çıksa sesim yeter. Ay bu yap çok uçuyor saç. Ay Fethi. Uçarsa tut, tamam mı? Fethi maydanozlar uçarsa tut. Ha?
Uçuyormuş.
Bir baksana, öbürünü taksaydım var ya yanmıştım ben. Tabii kahkülüyü tak diyorsunuz ya onu. Onu o yüzden takmıyorum. Bir uçuyor komple meydanda. Bakın Taksim. Hala soruyor musun Fethi burası neresi diye?
Ha, Taksim
Evet, tanıdın mı meydanı? Evet.
Ya.
Fethi sağ olsun benimle geldi. Bebeğim yalnız bırakmadı beni.
Her zaman.
Her zamanki gibi. Fethi'yi seviyorum ben. Fethi şey, başkası ne sorursa olursa ol, beni ilgilendirmez. Aha. Ay katı kapkaç yapacak. Kız telefonu çalacak zannettim. Ay seni sana Fethi. Sana çok iyi biri dedim ya. Az daha telefonumu çalıyorlardı.
Kızlar. Resmen fırtına var. Eyvah. Maydanozum. Fethi sen önden git. Yürü. Şöyle. Hah. Ay. Fethi önden kalkan niyetine. Ay çok uçuyor. Ay çok uçuyor Fethi. Fethi beni. Kız önden git. Kız. Maydanozum uçacak. Kız önden git. Vallahi kalkan gibi oluyorsun. Ay şu kızı da gelmiş şey. Yok almıyorum. Aa kime diyor? Kime diyorsun yakışıklı diye, ben kadınım. Çok ayıp ettin darling. Duydun mu?
Hmm.
Yakışıklım benim dedi.
Ay şaşkını.
Dur ya şunu.
Ne yapalım?
Şunu tut. Taşımak değil. Şunu, şunu takacağım. Ay.
Gördün mü? Bir şey.
Ay. Ay fino köpekleri gibi oldum. Bu ne ya?
Tamam.
Dur. Ay.
Okşan şu üzerindekini başına atayım. Kapat onu başını şöyle. Ha?
Neyi?
Bak böyle kapat.
Ay çok kötü oldum.
Tut. Bak yapayım mı?
<laughs> Neyi? Benim başıma mı? Ay. Çok rüzgar var, maydanoz gidecek şey. Bitti. Şeker diyorum. Saçlarım çok uçuyor kılçık.
Ay dur şu telefonu tut.
Yok yok azaldı rüzgar, yürü.
Hayır daha fazla gel.
Nerede fazla? Hadi ört.
Aşkım şöyle tut.
Ha.
Ha. En azından maydanozun
En azından yakışıklı demezler. Gacı derler.
Ha, şöyle tut.
Ha.
Ha, şuradan. Ha.
Kız bu ne dilenciler gibi oldum ya.
Güzel ol. Güzel ol.
Ay. <laughs>
Ha. <laughs>
Öf. Kız ay gözümü gözümü gönlü görmüyor.
Bak şu an tut tut. Tut tut.
Bağla.
Ha.
<laughs>
Tamamdır böyle. Teyze teyze. Ver onu da.
Evet. Evet ben takarım.
Tutayım şunu. Ha.
Olmaz. Olmaz. Eurolarımı çorlarsın.
Asla.
Ay mademati.
Thank you.
Kılçık beni tanıdın mı? Ben kim? Aa kız ağzıma kar girdi.
Seda Sayan. Seda Sayan.
Ay nasıl susamışım bak. Resmen susamışım ama ağzıma kar girince anladım. Susadığımı.
Kılçık çantan.
Ah kızlar. Ne oldu biliyor musunuz? Lorena de geldi. Gör, videolarda az çok çektim zaten.
Çantana dikkat et kılçık.
Bir şey diyeyim mi? Lorena dedim. Bir yerlerde iki lokma bir şey yiyelim dedim. Ne dedi biliyor musun? Ay ben eve gidiyorum Okşan dedi. Patı, aa bak sor. Yalansa yalan.
Ya.
Nasıl kaçtı biliyor musunuz? Diyorsunuz ya Lorena'nın eli açık şöyle böyle diye. Sanki ben ona bana bir şey ısmarla dedim. Ama duyunca ne dedi? Ay ay terapiler bekliyor Okşan şöyle böyle bilmem ne dedi. Cehenneme kadar yolum var. Seni de götürmüyorum geceye. Gıcık oldum sana. Ay yok vazgeçtim, ben onu götürmüyorum geceye. Ay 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 kız kız çok geliyor. Kız elim dondu.
Ya.
Pislik. Çok soğuk, elimi hissetmiyorum şu an. Ay Peti polis geliyor.
Kılçık. Kılçık.
Basıldık Peti ile ikimiz.
Kılçık.
Ah.
Okşan da beni çek.
Şarktayız.
Ver asayım seni boynuna. Boynuna.